şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşut ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi, Varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer, kaynıyor kum gibi. Mahşer mi, hakikat mahşer. Yedi iklimin cihanı duruyor karşısına. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetlerden. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela Hani tauna da zuldür bu rezil istila Ah o 20. asır yok mu? O mahluki asil Ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil Hustu Mehmet cinaylarca durup karşısına Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına Maske yırtılmasa hala bize afet doyuz Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz Sonra melundeki tahribe müvekkel esbab. Öyle müthiş ki eder her biri bir mülke harap. Öteden saykalar parçalıyor afakı. Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin. Sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım. Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler. Ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere, sağnak, sana Saçıyor zırha bürünmüş merdeller. Yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangınını, durmuştu açık sinelere. Sürü halinde gezerken sayısız teyyare. Top tüfekten daha sık. Gülle yağan mermiler Kahraman orduyu seyret ki Bu tehdide güler Ne çelik tabyalar ister Ne siner hasmından Alınır kalamu göğsündeki kat kat iman Hangi kuvvet onu haşa edecek Çünkü tesis ilahi o metin istikan Sarılır, indirilir mevki müstahkemler Beşerin azmini teyfik edemez suni beşer Bu göğüs derse hüdanın ebedi serhatti O benim suni bedim, onu çiğnetme dedi Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek Şu hedâ gövdesi bir baksana, dağlar, taşlar O rükû olmasa, dünyada eğilmez başlar Vurulup tertemiz anından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yarap ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecda dinerek öpse o pak anlı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümer ceddine duvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istir ab. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namıyla. Kanayan lahdine çeksem bütün ecramıyla. Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan. Yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecile avizeni briz etsem, tüllenen mahribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak sauletini Şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, Kılıcarsan gibi icdaline ettin hayran, sen ki. İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın, sen ki. Ruhunla beraber gezer ecramı adın, sen ki. Asara gömülsen taşacaksın, heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit! İsteme benden makber Sana avuşunu açmış Duruyor peygamber